Keşke hayle bir şey etseler de karıları da gerçekten askere alsalar anam, giderim de şey kafamı dinerim azıcık, kaynanamın zırıltısını duymam hiç değilse. Bir tane iş verirler, onu yaparım. Mıntıka temizliği ise mıntıka temizliği, yemeği ise yemek. Sen ne ettin, sen ne ettin askere gittin de? He, karton soymuşsun askerlik boyunca gelmişsin bana burada şey sanki helikopterden helikoptere atlarken düşmanı alnının ortasından vurdun. Kız sus anam, bilmeydik de anladıydı, yok dağda aç kaldık da kurbağa bacağı yedik de yılan yedik de uuu neler neler. E ben askere gidersem sen de doğum yaparsın, bakarsın hangisi daha kolay. Ya doğum yapmak çok kolay. Azıcık burnun fışıladı mı? Nazdan ölüyorsun, yatak döşek yatıyorsun. Kız ne bedelli ne kısa dönem. En uzun dönemi neyse onu yaparım. Bir de bana Gümüşhane'den uzak bir yer çıksın da bu Gümüşhane'den başka bir yerde görmüş olayım hayatımda. Uzman çavuş olurum, orada kalırım. Maaşım yatar, sigortam yatar. Ben senin sülaleyle baş ettim de düşmanla mı baş edemeyeceğim? Kaç avyanı. Gel ha burada iki tane pahalı ayıkla da bitsin.